Hocam, kendini tanımak nedir?
Teşekkür ederim Emreciğim. Kendini tanımak, kendini bilmekten sonraki aşamadır. Kendisiyle ilgili her türlü bilgiye sahip olmaktır. Kişi kendisiyle ilgili ya da herhangi biriyle ilgili bir bilgi sahibi olmadan onu tanıması kesinlikle mümkün değildir. Bir şeyi, bir varlığı, bir ürünü, bir insanı tanımak için öncelikle onunla ilgili bilgilere sahip olmak gerekiyor. Peki bu anlamda kendini tanımak ne demek? Kendini tanımak, kendisiyle ilgili her türlü bilgiye sahip olmaktır. Kendini tanımak, sevdiği rengi, beğendiği yemeği ya da şarkıyı bilmek değildir. Kendini tanımak, yeteneklerinin, becerilerinin ve karakterinin farkına varmaktır. Kendini tanımak, bilgeliğin başlangıcıdır. Kendini tanımak, hayallerini bilip onu gerçekleştirmeye çalışmaktır. Kendini tanımak, bilgilenerek ileriye doğru yürümektir. Gelişerek yürümektir. Eksik yanlarının ve olumlu yanlarının, iyi yanlarının farkına varıp bunları düzenlemektir. Yani iyi yönlerini korumaya çalışmak ama eksik yönlerini de düzeltmeye çalışmaktır. Kendini tanımak, hayallerinin peşine gitmektir. Kendini tanımak, korkularıyla yüzleşmektir. Kendini tanımak, nelerde başarılı olacağının, nelerle mutlu olacağının farkında olmaktır. Ve kendini tanımak, hangi yöne gideceğini, o yönde neler yapacağını ve nereye varacağını, hangi sonuca ulaşacağını bilmektir.
Hocam, kendimizi tanımak için günlük yaşamda nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, çok güzel soru. Teşekkür ederim Emreciğim. Şimdi şu sıkıntılarla hep karşılaşıyoruz. Kendimizi günlük yaşamda ne kadar görebiliyoruz? Kendimizi günlük yaşamda ne kadar değerlendirebiliyoruz sevgili dostlar? Bu konuda zorluk yaşıyoruz. Çünkü nelere dikkat edeceğimizi bilmiyoruz. Nasıl noktasını çözmek için kendimizi nasıl tanıyabiliriz noktasını çözebilmek için günlük yaşamda nelere bakmamız gerektiği önemli bir hale gelmiş durumda. Tabii birinci olarak zamanımızı ve enerjimizi nelere harcıyoruz? Bu çok ama çok önemli. Çünkü zaman herkese demokratik olarak dağıtılmıştır. Herkese zaman dilimi eşit olarak verilmiştir. Bu verilen eşit zaman dilimini, yani günlük 24 saat ve haftalık 168 saat olan bu zaman dilimini nasıl değerlendirdiğimiz bizim kendimizi tanımamız anlamında bize çok önemli ipuçları verecektir sevgili dostlar.
Çünkü zaman eşittir hayat. Şöyle bir baktığımızda, kendimizi değerlendirdiğimizde biz zamanımızı nelere harcıyoruz? 24 saat var elimizde, bir hafta 168 saat var. Zamanımızı ve enerjimizi nelere harcıyoruz? Zaman zaman kendimizi eleştirdiğimiz oluyor. Zamanımı boşa geçirmişim, keşke o şeylerle hiç uğraşmasaydım dediğimiz olmuştur mutlaka. Ama şuna dikkat çekmek istiyorum. Şu çok önemli bir duruma gelmiştir. Zaman eşittir hayat. Zamanını yöneten hayatını yönetir. O yüzden zamanımızı çok iyi planlamamız gerekiyor. Planlı bir zaman, programlı olmak bizi geleceğe taşıyacaktır. Bizi daha farklı noktalara taşıyacaktır. Çünkü zamanımızı iyi kullanmadığımız zaman, enerjimizi doğru yerlere vermediğimiz zaman istediğimizi alamayız. Gelişim yolculuğu dediğimiz yolculukta gelişerek ilerleyemeyiz. Önce bilgilenmek gerekiyor, gelişerek ilerlemek gerekiyor. Gelişim yolculuğunun ana düşüncesi, ana yolu bu. O yüzden zaman tekrarlanamaz. Zaman toplanamaz. Zaman geri alınamaz. Ve akar. Ve harcamak durumundayız. Durduramayız. Geri alamayız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Zamanımızı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ve ben bakıyorum günlük yaşamda insanların çoğuna, zamanlarını neye harcadıklarına dikkat ediyorum. Çoğu zamanı boşa harcıyor. Atalarımızın güzel bir sözü var. Boş zaman yoktur, boşa geçen zaman vardır diye. Zamanını iyi değerlendiren insanlara baktığınız zaman zamanında çilesini çekmiştir. Tüm dikkatini, tüm zamanını, tüm enerjisini o istediği, hayal ettiği noktalara vermiştir. Ve bugün bakarsınız ki o hayal ettiği noktaların daha üstünde. O zaman nasıl oluyor? Zaman ve enerjimizi neye harcadığımıza çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaman eşittir hayat. Zamanını yöneten hayatını yönetir. Tabii daha sonraki süreçte zaman yönetimi, zaman yönetim tekniklerini işleyebiliriz ama şu an sadece değinip geçiyoruz. Zaman çok önemli ve demokratik dağıtılmıştır. Zamanını iyi kullanan kendini tanımış, kendini ileriye yönlendirmiş demektir. Evet sevgili dostlar, günlük yaşamda kendimizi tanımak için nelere dikkat etmeliyiz noktasında bizim için ikinci bakacağımız önemli nokta, önemli kriter, ikincisi parayla olan ilişkimize bakmamız gerekiyor. Yani günlük yaşamda biz parayı nereden kazanıyoruz, nasıl kazanıyoruz ve bu parayı nerelere harcıyoruz? Bu çok önemli. Çünkü insanların gerçek değeri ne olduğu, kim olduğu parada belli olur. Parayla olan iletişimine bakmak gerekiyor. Parayı insanlarla iletişim kurarken nasıl kullandığına bakmak gerekiyor.
Zenginlikte nasıl davranıyor, eline para geçtiğinde insanlara nasıl davranıyor, buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani elinde para olduğunda, güç kuvvet eline geçtiğinde insanlara kibirle mi yaklaşıyor, yoksa alçak gönüllülükle mi davranıyor? Buna dikkat etmek lazım. Bu anlamda da kendimize dikkat etmemiz lazım. Bizim ticaret yaparken, parayla iletişim kurarken, insanlarla iletişim kurarken maddi konularda nasıl davrandığımız çok ama çok önemli. Bu konularda dürüst müyüz? Sözümüze sadık mıyız? Elimizde olmasına rağmen günü ve zamanı geldiğinde borçlarımız varsa ödüyor muyuz? Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü insanların değeri gerçekten günlük yaşamda parada çok daha belli oluyor. Paramızı helal yoldan mı kazanıyoruz? Paramızı sevdiğimiz, istediğimiz işten mi kazanıyoruz? Bu zorlukla kazandığımız parayı nasıl kazanıyoruz? Sonra nerede harcıyoruz? Bu çok önemli bir hale geliyor. O yüzden kendimizi tanımak istiyorsak ikinci olarak parayı nereden kazandığımıza, nasıl harcadığımıza, nerelere harcadığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanlarla iletişime girdiğimizde samimiyetle mi, kibirle mi yaklaşıyoruz, alçak gönüllülükle mi yaklaşıyoruz? Parayı bir araç insanları ezmek için, insanları yormak için mi kullanıyoruz, yoksa insanların lehine mi kullanıyoruz, insanların iyiliğine mi kullanıyoruz? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu anlamda kendinizi çek edin lütfen. Bundan sonraki süreçte de anlatacaklarım için şunu yapabilirsiniz. Aklıma geldiği için söylüyorum. Tüm vereceğim günlük yaşamda nelere dikkat etmemiz noktasında vereceğim tüm kriterler için kendinizi 1'den 5'e kadar lütfen değerlendirin. En sonunda kaç puanı aldığınıza bir bakın. Ondan sonra da kendinizi bir değerlendirin. Acaba hangi durumdasınız? Kaç puansınız? Buna dikkat edin. Bunu lütfen ama lütfen hayatınızda uygulayın. Evet sevgili dostlar, üçüncü olarak makam olarak kendimizden daha üst olan kişilerle olan iletişimimize bakarak kendimizi değerlendirebiliriz. Bu kişilerle iletişime girerken acaba samimiyetle bir iletişime mi giriyoruz? Yoksa çıkar olarak bir ilişkiye mi, iletişime mi giriyoruz? Buna dikkat etmek gerekiyor. Kendimizi bu anlamda çek etmemiz gerekiyor. Yaşam içerisinde, günlük yaşam içerisinde değişik insanlarla iletişime giriyoruz. Bizden üst makamlarla iletişime giriyoruz. Bunlarla iletişime girerken acaba bir gün bana lazım olur, ben iyi görüneyim, yumuşak görüneyim, yarın öbür gün işime yarar şeklinde mi yaklaşıyoruz? Yoksa gerçekten samimiyetle, katılımcı bir şekilde, Alçak gönüllü olacak bir şekilde mi bu iletişimi gerçekleştiriyoruz? Buna çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Belki şirin görünmek adına bazı şeyler yapmak kısa vadede size bir şey getiriyor gibi görünebilir ama dürüstlük, samimiyet orta ve uzun vadede çok şey getirir. O yüzden bu gibi durumlarla iletişimimize dikkat ederek kendimizi değerlendirebiliriz. Dördüncü olarak bunun tam tersi. Yani bizden aşağı seviyede olan, bizden alt seviyede olan insanlarla olan iletişimimize bakarak. Acaba biz onlara kibirli bir şekilde mi yaklaşıyoruz? Bu gücümüzü, bu statümüzü, bu makamımızı onları ezmek için mi kullanıyoruz? Kendi işlerimizi yaptırmak için mi kullanıyoruz? Yoksa olması gereken işler verimlilik adına mı bunu değerlendiriyoruz? Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü insanların ne olduğu gerçekten makamda belli oluyor. Güç ve kuvvet sahibi olduğunda bir insanın ne olduğu belli oluyor. Evet, başka insanlarda bunu eleştiriyoruz ama acaba bizde ne durumda? Biz makam ve mevki sahibi olduğumuzda nasıl davranıyoruz? Çünkü Türk insanının bir yapısı var. Biraz para kazandığı zaman ve biraz mal mülk sahibi olduğu zaman, hele bir de bunun yanına makam sahibi olduğu zaman eskilerin deyimiyle yürüyüşü değişiyor. O zaman bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Beşinci olarak zorluklar karşısındaki tepkimize bakarak. Gün içerisinde bazen istemediğimiz olaylarla karşılaşabiliriz. Sevmediğimiz şeylerle, kişilerle, durumlarla, olaylarla karşılaşabiliriz. Bu durumlarda biz acaba nasıl davranıyoruz? Sevgili dostlar, altıncı olarak öfke anındaki söz ve davranışlarımıza bakarak kendimizi çok daha iyi tanıyabiliriz, kendimizi değerlendirebiliriz. Evet, öfke de gerekli bir duygudur. Zaman zaman istemediğimiz durumlarla karşılaşırız ve öfkeleniriz. İnsan niçin öfkelenir? İstediği şeyler yapılmadığı için, beklentileri karşılanmadığı için öfkeleniriz. Ama bu öfkeyi kontrol altına almak lazım. Gerekli. Belki ileride öfke kontrolüyle ilgili bir çalışma daha yapabiliriz ama şu an genel anlamda geçmemiz gerekiyor. Peki öfke anında biz nasıl davranıyoruz? Sakinleşiyor muyuz? Yoksa tepkisel olup şiddet mi uyguluyoruz? Bugün hapishanelere baktığımız zaman insanların bir dakikalık öfkelerini yenmedikleri için hayatının bundan sonraki sürecini çok daha kötü durumda geçirdiklerini, çok daha olmak istemedikleri yerde geçirdiğini görebiliyoruz. Günlük yaşamda bununla ilgili her gün haberlerde karşılaşıyoruz. Arada husumet var, çözüm odaklı olacağına sorun odaklı olup öldürme, yaralama, gasp gibi olaylar meydana geliyor. Öfkeyi kontrol etmek gerekiyor. Bir insanın ne olduğu öfke anında söylediği sözler ve yaptığı davranışlarla ölçülür. Evet sevgili dostlar, 7. olarak açken nasıl davrandığımıza bakarak. Çünkü açken kan değerlerimiz düşer. Kendimizi kontrol etmekten uzaklaşabiliriz. Bu anda nasıl tepki verdiğimize, hangi sözleri söylediğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Aç olduğumuz zaman genelde bencilleşiriz. Genelde agresif oluruz, sinirli oluruz. Eğer bu anda bu sinirli halimizi kontrol edebilirsek, sağduyulu davranabilirsek doğru davranışı sergilemiş oluruz. Bu anlamda aç olduğumuzda nasıl davranmamız gerektiğine bir dikkat edelim. Acaba sağduyulu mu, sakin mi davranıyoruz yoksa bencil mi davranıyoruz? Hatta bir yerde söylüyor ya, sen açken sen değilsin diye. Buna dikkat edelim, kendimizi buna göre değerlendirelim. Bir başka sekizincisi, sonuncusu, uykusuzken nasıl davrandığımıza bir bakalım. Uykusuz olduğumuzda gerçekten beden çok yorgundur ve kendini yönetemez duruma gelir, enerjimiz tükenme noktasına gelmiştir. Belki kullanacağımız son enerji vardır. İşte bu enerjiyi kullanırken nasıl davrandığımız da çok önemlidir. Şu çok önemli, zor durumlarda nasıl davrandığımız aslında bizimle ilgili bilgileri en güzel ortaya koyan durumlardır. Bu anlamda değerlendirip sonuç odaklı olursak o zaman kendimizi biraz daha geliştirmiş oluruz. Evet, gelişim yolculuğuna istediğimiz şekilde çıkıp gelişim yolculuğunu istediğimiz şekilde tamamlamak istiyorsak bu 8 kritere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, bu 8 kriteri 1 ile 5 arası puanlandırmamız gerekiyor. Bu puanlandırmayı yaparsak, bu değerlendirmeyi yaparsak kendimizin şu an nerede olduğumuzu görebiliriz ya da başlangıç noktamızı görebiliriz. Bundan sonra ne olacak? Bu başlangıç noktamızı gördükten sonra kendimizi daha iyi değerlendirebiliriz. Şu sıralamaya yapabiliriz. 1, 1'den 5'e doğru değerlendirdiğimizde her birine bir özellik verirsek, birincisi 1 puan çok kötü, 2 puan kötü, 3 normal, 4 iyi, 5 en iyi. Bunlara göre bir değerlendirme yapıp kendinizi değerlendirirseniz ve bunu da bizimle paylaşırsanız çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İlgi, yorum ve desteklerinizi bekliyorum. Bilgilenin ve gelişerek ilerleyin saygılarımla.